Ee, ilk öncelikle karşı takımı tebrik ederiz. Çok kargaşa çıktı ama yine de tebrik ederiz. Ee, yine ikinci galibiyetimiz, dördüncü maçımız. İyi, tebrik ediyorum, bu kadar.
Ee, ben de öncelikle e, çok e, nasıl söyleyeyim, temposu yüksek bir maç oldu. Ee, iki takım, iki tarafta da gerginlikler oldu. Yani bizden yaşça büyükler. Bilmiyorum neden böyle oldu ama sağlık olsun. Kendimizden on beş yirmi yaş büyük insanlarla oynuyoruz. Bizim için çok iyi bir tecrübe. Tecrübe biriktiriyoruz. Burada herkes futbolcu olmak istiyor. Belki de futbolcu olmanın emeğini burada yavaş yavaş alıyoruz. Öncelikle, öncelikle takım arkadaşlarıma, sonunda bizi izlemeye gelen Serhat abime teşekkür ediyorum. Buradan da Emre ve İsmail hocama selam yollarım.
Öncelikle rakip takım da çok iyiydi. Biz de çok iyiydik ama geri düşmemize rağmen geriden gelip galibiyeti aldık. Ee, yani çok kırılma noktaları olan maçtı. Ama hak ettiğimizi düşünüyorum maçı.
Oğlum o sondaki nasıl kaçırdın?
Başka da bir şey söylemek istemiyorum.
Yağız olsa atardı.
Teşekkürler.
Abi kısa ve öz konuşacağım. Oynadık ve galibiyeti aldık.
Ben galibiyeti yeterince, hatta fazla hak ettiğimizi düşünüyorum. Güzel bir maçtı. Fauller oldu ama olacak şeyler. Ben de daha bir şey demek istiyorum. Herkesin eline ayağına sağlık.
Fırat defansa çok iyi geldi.
Teşekkürler.
Bravo takım.
Fırat defansa çok iyi geldin sen ya.
Öncelikle kendi takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Rakip takımın yaptığı çirkefliklere daha güzel bir cevap olduğunu düşünüyorum. Karşı takımı da yine de bu yaptıklarına karşı tebrik ederim. Buradan Ekrem hocam ve Emre hocama da selam söylüyorum.
En son ben de alacağım.
İyi günler. Atletik Körfez ailesi olarak görüşürüz.
Ben de önceki için söylüyorum. Aramıza yeni katılan Burak arkadaşımıza hoş geldin diyorum. Nice beraber maçlara teşekkür ediyoruz.